Goodbye. Have a nice day. Evet, Malezya'dan günaydınlar. Bugün Singapur sınırındaki şehirden, Johor Bahru şehrinden ayrılıyoruz. Bugün son günümüz. Saat şu an 12. Otelden check-in yaptık. Golden Court Oteli asla önermiyorum. Kesinlikle kalmayın. Şimdi bizim 3'te otobüsümüz var. Kuala Lumpur şehrine, Malezya'nın başkentine. O yüzden bir 3 saat buralarda dolaşacağız. Şimdi tekrar merkeze gitmek için taksi çağırdık. Burada önceki videoda bahsettiğim uygulamada taksi çok uygun. Şimdi yine 27-28 liraya merkeze gideceğiz. Hello. Evet, şimdi tekrar merkeze geldik. Burada yine sınırın yanındaki alışveriş merkezindeyiz. En üst katta şöyle içecek satan bir yere oturduk. Bir tane şöyle bubble tea aldık. Bir tane de şöyle kocaman limonata aldık. Bu ikisinin toplam fiyatı sadece 1.7 dolar. Bu 5,5 ringitti. Bu da 3 ringitti. Bugünün kuruyla sadece 50 lira ediyor. Gerçekten çok ucuz. Şimdi ilk defa bubble tea deneyeceğim. Bakalım abartıldığı kadar var mıymış? Şöyle kalın bir pipeti var. Şöyle sallayalım ve batırıyorum. Ay, patlatmayayım kendimi. Ups. Çok iyi. Dökmeden yapabildik. Şimdi hemen tadına bakıyorum. Bu şöyle esmer şekerli sütlü bir çay. İçinde şöyle küçük inci gibi yuvarlak yuvarlak jelibonlar var. Siyah. Onların da tadı güzel. Ben bayağı beğendim. Bunu hiç beğeneceğimi tahmin etmiyordum ama bayağı güzel. Şimdi şöyle kocaman limonatamı deniyorum. Bunun fiyatı 3 ringgit. Çok iyi. Bir de bu hazır bir limonata değil arkadaşlar. Taze sıkılmış limonata. Gözümün önünde sıktılar. Gayet güzel, şekeri yerinde. Çok iyi ya. Tam sıcak bir Malezya gününde ihtiyacınız olan şey sadece 3 ringgit. Ben çok çok beğendim. Olur da buralara yolunuz düşerse şuradan bunları deneyebilirsiniz. Şimdi bunların tadını çıkaralım. Sonra otobüse kadar buralarda oyalanacağız. Evet, otogara geçmeden önce son bir yemek yiyelim dedik ve Kyochon adında bir Kore restoranına geldik. Önceden dediğim gibi Malezya'da çoğu restoran helal. Bu restoran da helaldi. Kapısında yazıyor zaten helal olup olmadığı. Ben şimdi bir menü aldım. Menüde şöyle iki tane tavuk baget, şöyle haşlanmış pirinç, şöyle bir yosun çorbası, bir de içecek var. Bu menünün toplam fiyatı 20 ringgit, yani yaklaşık 4 dolar falan ediyor. Şimdi bunların bir tadına bakayım. Önce güzelim tavuğun tadına bakıyorum. Şöyle çıtır çıtır olmuş. Şöyle güzel maydanozumla birlikte tadına bakıyorum. Bismillah. Bayağı iyi. Dış kaplaması farklı. İlk defa böyle bir şey yiyorum. Şöyle etinden de yiyelim. Tavuğu bayağı iyi. Şöyle bu da bildiğimiz normal pirinç. Bunu da bir tadına bakayım.
Çok tatsız. Tuz, yağ, hiçbir şey yok. Hiçbir tadı yok bunun şu an. Sadece pirinç, bizim pilav gibi değil asla. Bir de son olarak şöyle yosun çorbası deniyorum. İlk defa böyle bir şey deneyeceğim. Çok beğenemedim arkadaşlar. Bu ya bildiğiniz yosun, başka bir tadı yok. Hafif tuzlu yosun çorbası işte ama tadı yosun gibi yani deniz tadı geliyor bol bol. Ben çok yosun sevmediğim için büyük ihtimal sevmedim ama isterseniz deneyebilirsiniz. Bir de şurada kardeşim şöyle bir Kore yemeği aldı. Bunun ismi de tteokbokki'ymiş. Şöyle sosun içinde pirinç keki var. Şu da balık kekiymiş. Bunun da tadına bakayım. Ama büyük olacak, yarısını alayım. Şu şekilde deniyorum. Acı biraz. Sosu da tatlı, garip bir şey. Pirinç kekinin kendi tadı çok yok. Sosun tadını alıyorsunuz. Hemen gitmiyor, biraz çiğniyorsunuz. Kekin kendi tadı yok. Sosun tadını daha çok alıyorsunuz. Sos tatlı, acı, karmaşık bir şey yani ben anlamadım. Bu da fena değil. Gelirseniz bunu da deneyebilirsiniz. Üstünde bir de şöyle haşlanmış yumurtalar falan var. Gelirseniz bunu da yiyebilirsiniz ama benim yemeğim burada. O zaman bize afiyet olsun. Daha sonra otogara geçeceğiz ve Kuala Lumpur'a doğru yola çıkacağız. Şimdi bu şehrin otobüs terminaline geldik. Buranın ismi Larkin Otobüs Terminali. Bir otobüsümüze 15 dakika var ve biz daha nereden bineceğimizi bilmiyoruz. O yüzden biraz acele etmemiz lazım. Buranın otobüs terminali de bu şekilde. Aşağı mı insek? Şimdi şurada sırada bekliyoruz. Sanırım buradan teslim alacağız biletlerimizi. Online almıştık. Johor Bahru'dan, Singapur sınırından Kuala Lumpur'a otobüs bileti 7-8 dolar civarı. Biz de 7 dolara aldık bileti tek kişi. Ama bakalım, umarım geç kalmayız. Burada sıra bekliyoruz. Buranın otobüs terminali de bu şekilde. Arkadaşlar bize Malezya hiç iyi davranmıyor. Şimdi bizim otobüsümüz 3'teydi, geldik. Biletimizi yazdırmak için deske gittik. Oraya verdik işte ekran görüntülerini. Dedi ki 2 ringit kişi başı şey vereceksiniz, yazdırma ücreti. Dedi ki hiç ringitimiz yok, otobüsü kaçıracağız, 5 dakika kalmış. Dedi ki gidin bozdurun o zaman. Sonra bozdurmaya gittik, geri geldik. Dedi ki yok gerek yokmuş size, direkt bunu gösterip geçebilirsiniz. Ve geldik, otobüs kaçmış. Ve otobüsümüz de normalde 2'deydi. Sonra bize WhatsApp'tan mesaj atmışlar sizinkini 3'e aldık diye. Ben de o yüzden bunlara yazdım. Dedim ki böyle bizim biletimizi yenileyin.
Şimdi tekrar anlatayım ne oldu. Baştan karıştırmış olabilirim. Şimdi internetten bir firmadan otobüs bileti aldık saat 2'ye Kuala Lumpur'a buradan. Paramızı da ödedik. Daha sonra bize ekran görüntüleri geldi işte bilet bilgilerinin. Daha sonra bugün öğle vakti saat 12'de biz dışarıdayken bize WhatsApp'tan mesaj geldi. Allah'tan internetimiz vardı. İnternetimiz olmasa bu mesajı göremezdik. Dedi ki sizin otobüsünüzü 2'den 3'e aldık. Bunlar da yeni bilet bilgileriniz. Bunları işte otogarda gösterip biletinizi yazdırabilirsiniz. Daha sonra biz biletimizi yazdırmak için geldik. Uzattık. Dedi ki kişi başı 2 ringit, yani hiçbir şey değil. 10 lira yazdırma ücreti vereceksiniz. Ama bizim üzerimizde ringit yok. Hiç bozdurmadığımız için daha önce. Söyledik işte otobüsümüze 5 dakika var, kaçıracağız. Bir de sıra beklemişiz orada. Dedi ki yok 10 ringit ve 2 ringit vereceksiniz. Gidin şurada exchange edin falan filan. Koştuk exchange yerine. Exchange yerinde de diyor ki hiç ringitimiz kalmadı, biraz bekleyin. Ya dedim 2 ringit şeye vereceğiz falan filan. Orada da bir 3 dakika bekledik. Sonra oradan aldık parayı. Geri geldik. Tekrar sıraya girdik. Biletimizi yazdırmak için. Bu sefer uzattık bileti. Dedi ki yok sizin yazdırmanıza gerek yok. Direkt gidebilirsiniz. Aynı kişi bir de çıldırırsın yani. Sonra bu tarafa geldik. 3 mü geçiyordu, 4 mü geçiyordu? Yani 3 dakika geçmişti otobüsün kalkış süresinden. Geldik, otobüs kalkmış. Tabii ben sinirlendim. Allah'tan önceden bize WhatsApp'tan mesaj attıkları için WhatsApp numaraları vardı. İşte ondan sonra ben WhatsApp'tan mesaj attım. Böyle böyle bize yanlış bilgi verdiler. Burada kaldık. Siz zaten önceden bizimkini bir saat değiştirmiştiniz. Şimdi bizi sonraki otobüse alın dedim. Tabii biraz hoşlarına gitmese de bize yeni bilet vermek mecbur verdiler. Asla ben bunun için bilet parası ödemezdim yani. Öyle şimdi yeni bilet verdiler ve saat 4'te çıkıyoruz. Otobüse bindik. Malezya'da bu otobüs işleri sıkıntı olabiliyor. Gelirseniz dikkat edin. Erkenden gelin buralara. Uğraştırıyor insanlar yani gerçekten. Ama hepsini bir kenara bırakalım. Sonunda otobüsümüze bindik. Şimdi tahmini bir 4-5 saat otobüs yolculuğumuz var. Kuzeye doğru, Malezya'nın kuzeyine doğru. Şu an en güneyindeyiz. Kuala Lumpur şehrine. Akşama doğru varacağız. Umarım güzel bir yolculuk olur diyelim. O zaman haydi bakalım Kuala Lumpur'a gidiyoruz. Let's go. An itibariyle Kuala Lumpur'a ayak basmış bulunuyoruz. Yol 3 saat 40 dakika sürdü. Beklediğimden kısa sürdü. Yol boyunca edit yaptım. O yüzden çok uykum var şu an. Ama şimdi direkt hostelimize geçeceğiz. Çok yorgunuz çünkü hava da karardı. Şimdi burası bayağı uzak. Otobüs sizi bayağı uzakta bırakıyor. Terminal 7 kilometre uzakta şehir merkezinden. Şimdi biz yine Grab uygulamasından taksi çağıracağız. Yine bayağı uyguna geliyor.
Şimdi şöyle uygulamadan gideceğimiz yeri giriyoruz. Kendi konumumuzu da çok düzgün bir şekilde buluyor. Şehir merkezine geçmek sıkıntı. Çünkü metroya falan da bayağı yürümeniz gerekiyormuş. O da uzun sürüyor. O yüzden gelirseniz ve birkaç kişiyseniz bu uygulamayı kullanın. Evet, arabamız geldi. Hayır. Okay. Evet, şimdi otelin önüne geldik. Burası hostel de olabilir, otel de olabilir, emin değilim. Otel böyle bir yerde, bayağı merkezde. Ama çok fazla da evsiz var buralarda. Onu da söyleyeyim. Gelirken gördük bayağı. Yeah, that my reservation from Agoda. Okay. Yeah. Rezervasyon yaparken işte özel bir isteğiniz var mı diye bir kutu olur ya, hiç takmazlar diye boş bırakırdım ben. Bu iki defadır yüksek kat olsun yazdım ve iki defadır son kat geliyor. Bakalım, şimdi odamızı göreceğiz. Evet, odamız bu. Beklentilerim yüksekti. Beklentilerim yüksekti, yalan söylemek olmasın. Abi odanın bir camı olur ya. Oda bir dışarı bakar ya. Kliması var şöyle. Şöyle iki tane yatak var. Bu şehirdeki hostellerden puanı en yüksek olanı. Biz özel oda kısmında kalıyoruz. Şöyle bir banyosu var. Şimdi dinlenmeye geçeceğiz. Aşırı yorgunum. Aşırı yorgunum çünkü dün gece az uyumuştum. Yine video editliyordum. O yüzden videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Şimdi belki bu gece dışarı çıkarız ama şu an dinleneceğiz. Saat kaç? Saat şu an 8.30. Biraz dinleneceğiz. Sonra duruma göre belki çıkarız. Buranın fiyatı 4 gece 2 kişi 300 ringgit. Beğendiyseniz kalabilirsiniz. 300 ringgit ne kadar yapar? Yani gecelik 15 euro civarı burası 2 kişi. Dediğim gibi biz şimdi dinlenmeye geçiyoruz. Tekrardan görüşürüz. Kameram kendine geldiğine göre 7-Eleven'a uğrayabiliriz. Otelimiz de böyle bir caddede. Bayağı merkezi ama çok çok iyi de değil yani. Bakalım burada 7-Eleven'da neler varmış. Ve tavuk spagettiler var. Fiyatlar bayağı ucuz Singapur'a göre. Şimdi biz yiyecek bir şeyler bulalım. Su alalım. Su mesela 3 ringgit. 70 cent falan. Bu arada markette şöyle K-pop temalı içerikler de var. Bu dalga burada da tabii ki güçlü bir şekilde kendini gösteriyor.
Yes, please. Thank you. Have a nice evening. Can we heat them up here? Yes. Okay. Şöyle tavuklu makarna aldık. Bunların tanesi 6,5 ringgit aldık. Bunları mikrodalgada ısıtıp yiyeceğiz. Burada da markette chopsticklerinizi ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz yemeğinizin yanına. Tekrardan güzel odamıza geldik. Şöyle yemeğimiz var. Bunu güzelce ısıttık. Oh, sıcak sıcak. Taşırken elimi yakacaktım, o kadar sıcak. Şöyle bu tavuklu spagetti. Bunların hepsi helal zaten. Üzerinde helal sertifikası var Malezya olduğu için. Bu 6 ringgit, yani 1 dolar 30 sent civarı bir şey. Şöyle bir hazır yemek. Yanına da şöyle chopstick'inizi alıyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. Öncelikle şu tavuğun tadına bakıyorum. Hadi bismillah. Tavuk güzel, soslu, acı bir tavuk, gayet iyi. Bir de spagettinin tadına bakalım. Şöyle güzelim makarnamızın tadına bakıyoruz. Güzel. Çok acı değil bu. Yediğimiz noodle'lar gibi falan acı değil asla. Güzel makarna. Çok bir tat farkı yok bunların. Güzel tavuklu bir makarna. Biraz küçük. Tam doyurmayabilir bizi. Ama fiyatına göre güzel bence. Siz de gelirseniz böyle 7-Eleven'lardan hazır yemeklerle gününüzü geçirebilirsiniz. Biz şimdi bu güzel yemeğimizin tadını çıkarıyoruz. Bugünü de burada bitiriyoruz. Bundan sonra Kuala Lumpur'dayız. Burayı dolaşacağız. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz. Bay bay.